Merhaba arkadaşlar. Ee, Visual Studio iki bin on C Sharp derslerimizin ikinci kısmı ile, ikinci dersimizle birlikteyiz. Bugünkü e, dersimizde geçen derste yaptığımız basit e, text box buton e, uygulamasını bir biraz daha gelişmişini yapacağız diyebilirim. Bunun için e, öncelikle e, dört tane buton ve bir text box oluşturuyorum. Birinci butonum, ikinci butonum, üçüncü butonum ve son dördüncü butonum. Şimdi bunlara da yaptıracağımız işlevleri işlevlere göre isim verelim. Buton bir e, renk değiştirsin. E, buton iki arka planı silsin. Arka plan rengini silsin. Hmm, buton üç metni silsin. Buton dörtte programı kapatsın. İlk önce buton birimize çift tıklayıp gireceğimiz kodlarımızı girelim.
Evet, yazdığımız kodlara bakalım. Ee, buton bire tıklandığında textbox birin text'ine merhaba bu ikinci uygulama yaz ve ön planı e, rengini mavi, arka plan rengini gri yap diye bir komut verdik. F beşte basıp buton bire tıklayarak çalışıp çalışmadığını e, deneyelim. Evet, yazımızı mavi, arka planımızı gri yaparak merhaba bu ikinci uygulama metnimizi yazdım. Evet, dizaynımıza geçelim. Ee, ve ikinci butonumuza tıklayarak ikinci komutumuzu yazalım. Evet, bu komutumuzla arka plan rengimizin beyaz olmasını, yani arka plan rengimizin e, griden beyaza dönmesini, yani arka plan rengimizi bir nevi silmeye yarayan kodumuzu yazmış olduk. Hemen bunu da deneyelim. F beşe bastım. İlk önce renk değiştir. Arka plan rengini sil dediğimizde sadece mavi yazımız kaldı. Gri tonumuz gördüğünüz üzere gitti. Evet, bu da çalıştı. Son e, komutumuz diyelim. Çünkü kapat komutumuz çok kısa. Metni sil dediğimiz komutumuz da şu şekilde. Metni silmenin mantığı içerisinde boş yazı yazma mantığıyla aynı çalışıyor C Sharp'ta. Ee, bunun için şu komutumuzu yazıyoruz. Çift tırnak, boşluk, çift tırnak. Yani içine boşluk yaz gibi bir komut vermiş oluyoruz aslında. Hemen F beş ile deneyelim. İlk başta renk değiştir dediğimizde, metni sil dediğimizde evet sadece arka planımız kaldı. Fakat metnimizi sildi. Renk değiştir yerine metni yaz ve renk değiştir desek sanırım kodumuza daha uygun olacak. Aşağı doğru şöyle genişletelim. Son komutumuz da kapat komutumuz. Form uygulamamızı kapatma komutu this nokta close. Evet, bu da son komutumuzdu. F beşe basıp tüm işlemleri yerine getirip programımızı kapatma komutumuza basalım. Metnimizi yaz ve renk değiştir. Arka plan rengini sil. Metni sil ve kapat ile bu şekilde bir basit uygulamamızı yapmış olduk. Hemen kısaca bu derste ve birinci derste kullandığımız Kodlarımıza tekrar bir göz atalım, bir tekrar yapalım. Ders birde e, butonumuzu oluşturmuştuk ve bu butonumuza tıkladığımız zaman merhaba, bu benim ilk program yazdıran bir uyarı vermesini istemiştik. Kodumuz şuydu. Ee, text box içine butona tıkladığımızda bir metin yazdırmak içinse şu kodumuzu kullanıyorduk. Birinci derste kullandığımız iki kod buydu. Bu derste ise dört tane kod kullandık. Bunların da hemen işlevlerini sanki C Sharp'ta açıklama yaparmış gibi slash işareti kullanıyorum. Çift slash boşluk. Ee, yazı rengimizi, yazı rengimizi, yazı rengini diyelim, maviye çevirir. Backcolor e, arka plan rengimizi rengini griye çevirir. Textbox'ın içindeki metni siler. Son komutumuz ise kapatma komutuydu. Pencereyi kapatır. Tabi e, textbox'ın içindeki yazıyı ve textbox'ın içindeki yine yazıyı diye şey eklemeye gereksinim duymadım, anlarsınız. Bu şekilde iki derste kullandığımız komutları kısaca bir tekrar etmiş olduk. Hemen bir de son olarak proje kaydetmeyi ve açmayı gösterelim. File, Save All, tamamını kaydetmek istiyoruz çünkü. Tıkladığımız zaman programımız kaydetmiş oldu. Kendi programı kur, programımızı kurduğumuz zaman bilgisayarımıza belgelerimde e, bunun kayıtlı olduğunu görürüz Projects'te. E, fakat biz farklı yere kaydetmek istiyorsak e, onu yine Save All'dan daha önce belirlediğimiz yere e, kaydedebiliriz. Yine açmada da e, formumuzun yerini gösterdiğimiz zaman çift tıklayarak açma işlemini yapabiliriz. Şu şekilde Form bire tıklamamız gerekiyordu.
Veya tam tersten de gidebiliriz. Belgelerime girip e, oradan Projects tıkladığımızda projemiz açılacaktır. Burada kodlarımızı ve dizaynımızı göreceğiz. Bu şekilde de açma işlemini klasik diğer Word, Excel, PowerPoint gibi Office programları türünde açma işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Bu dersimiz ikinci dersimizde burada sona erdi. Bir diğer derste görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşçakalın.